Evet arkadaşlar. Şimdi rahmetli Zeki Müren Üstadımızı, yani paşamızı rahmetle yad ediyorum buradan. Ölmüş sanatçılarımız hepsini, ruhu şad olsun. Ferdi abinin de, diğer sanatçıların ruhu şad olsun, aklıma gelmiyor şu anda. Hepsinin ruhu şad olsun. Ve bizler de ölümlüyüz, böyle kalmayacağız. Ama sizlerin sevgisiyle yaşamaya devam edeceğiz. Sizler bize aranızdan bazı sevenler çıkacak. Onlar bizim şarkılarımızı söyleyecekler. Biz de memnun olacağız. Bize bu yeterli zaten. Fazlası gerekmez. Şimdi Zeki abimizi şey yapıyoruz, taklit ediyoruz. Bir demet Yasemen, aşkımın en son hatırası. Bitmiyor ayrılık, gönlümün hüsranı, hüsran, hüsran, hüsran yarası. Bitmiyor ayrılık, gönlümün girdabı, hicran emili, emili yarası. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz Emily ile olan bazı klipleri sildim. Çok eskilerde bir ara o kadar sinirlendim ki ondan sonra sildim. İnsanın sevince üzülüyor ya işte, o klipleri yırtınca onun değeri anlaşıldı. Ondan sonra dua diyorum ki bana klip atsın. Epey bir atmadı, epey. Yani can sıkacak bir şey bu. Çünkü seven bir insan içinden. Aradan tam bir sene geçti. Bir seneden sonra klip attı bana. Bir seneden sonra. Bir yıl. Kocaman bir yıl geçti. Öldü mü kaldı mı diye üzüldüm. Hala acaba dedim arabam çarptı. Vuran mı oldu? Serseri mi bıçakladı? Aklıma her çeşit şey geldi. Deli oldum. Ondan sonra bir yıl sonra dedim ki tek yaşasın da dedim böyle yaşasın. Ondan sonra bir baktım ekranlarda çıkmaya başladı. Sonra duydum ki 15 tane Emily varmış. 15 tane yani. Bir tane de değilmiş yani. İşin enteresan yüzü ama 15 tanesini sevmiyorum. Mesela görüntüdeki olan Emily'yi seviyorum ben. Şu anda en son kullandığım klipteki. O bana uygun.
Eğer sesimi duyuyorsa hala teklifim geçerli. İş işten geçmeden, zaman zamana akıtmadan, zamanımız tükenmeden, ömrümüz tükenmeden kısa bir mutluluk bence aptalca bir mutluluktan çok daha iyidir. Yani kısa bir mutluluk dedim çünkü yaşım geçiyor. Yani ölüm korkusu yaşıyor insanlarda, her insanda olduğu gibi. Ama ne zaman öleceğimizi de Allah bilir. Bakarsınız 20 yaşarız. Bakarsınız 1 yaşarız. Bakarsınız 3 gün yaşarız. Bunun hiçbir ehemmiyeti yok. Kimse bir garanti veremez ömrüne. Azrail istediği zaman alır yani canımızı. Buna da karşı çıkamayız. Çünkü ecel denilen bir şey var. Ecel beşiği. Kur'an'da yazmıştır bu. Ecelimiz dolduğu zaman bizi bulacağını dair. Demek ki ecelimizi yarın ölecekmiş gibi hazırlanacağız. Hiç ölmeyecekmiş gibi de yiyeceğiz arkadaşlar. Ama tabii yerken şuna dikkat edeceksiniz. Yani acaba Ahmet'te var mı? Mehmet'te var mı? Komşumda var mı? Bu insan nasıl aç yatıyor? Akşam küfrederek mi yatıyor? Nasıl yatıyor diye düşünmeniz lazım. Yani o insana da bir iyilik düşünmeniz lazım. Bir iyilik yapmanız lazım. Kurban paralarınızdan fedakarlık edip vermeniz lazım. Borçlu olan, harçlı olan insanlara. Sizler bunları düşünmezseniz kim düşünecek? Tanrı her şeyi sizin adınıza mı düşünecek arkadaşlar? Tanrı zaten sizi dünyaya salmış, kendi başınızı kendinizi yönetirsiniz diye. Siz de hala Tanrı'dan her şeyi Tanrı'dan bekliyorsunuz. Bu çok yanlış arkadaşlar. Çok sağ olun. Allah'a emanet olun. İyilikten kaçmayın derim.